Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. İspanya Dışişleri Bakanı José Manuel Albares, 28-30 Haziran'da Madrid'in ev sahipliğinde yapılacak NATO zirvesinin ana konusunun Finlandiya ve İsveç'in ittifaka katılım başvurusu olacağını bildirdi. Madrid'de partisinin Sosyalist İşçi Partisi bir etkinliğinde konuşan Albares, Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya olası katılımı Madrid zirvesinin ana konusu olacak, dedi. Albares, zirvenin NATO ve Avrupa'nın güvenliği için dönüm noktası olan bir dönemde gerçekleşeceğini belirterek, Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinden kaynaklanan çok zorlu bir dönemden ve meydan okumalardan geçildiğini ifade etti. İspanya Dışişleri Bakanı, 40 ülkenin devlet veya hükümet başkanlarının Madrid'de olacağını, büyük bir lojistik zorluğun olduğu böyle bir zirveyi her ülkenin organize edemeyeceğini kaydetti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.